Az önce bildiğiniz gibi bir tane sipariş götürdüm. Ee, siparişi götürdüğüm arkadaşların yanında bir bayan arkadaş vardı. Bayan mı diyeyim, kadın mı diyeyim artık ne derseniz. <laughs> Ee, benimle paket atmak istediğini söyledi. Bunlar oyun oynuyormuş. Cezalı bir oyun. Bu da böyle bir ceza almış. Sipariş vereceklermiş. Gelen kuryeyle çıkıp paket atacakmış. O şanslı kurye de ben oldum. Şanslı mıyım?
Efendim?
Şanslı mıyım? O şanslı kurye ben oldum dedim de şanslı mıyım değil miyim henüz bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Şimdi beraber paket atacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Paketleri size attıracağım bu arada.
Cezam zaten buna yönelikti, evet.
Umarım güzel bir gün olur.
Bence öyle olacak.
Yani inşallah çok fazla uzaklaştırmaz da beni sizin arkadaşlarınızdan. Çünkü buraya tekrardan geri dönmek
Şu an hiç önemli değil.
zor olur.
Karşıya bile gidebiliriz.
Nereye?
Karşıya bile geçebiliriz.
O, o zaman çok iyi. Mükemmel. Şu an sistemimiz açık. Sipariş bekliyoruz. Henüz sipariş yok üzerimizde. Siparişlerin yoğun olduğu bir yere doğru gidiyoruz şu anda.
Tuhaf geliyor bu şekilde artım olarak bir videoda olmak.
Şu an videoda değilsin, arkamdasın.
En azından dahilim.
<laughs> Yani videoda olacaksın ama. Aa. Sen ne yapıyorsun öyle?
Uçmayı unutmuş.
Uçmaya üşeniyor bence. Siparişimiz hazır. Alıp gelecek misin, alayım mı?
Ee, içeri girdiğimde ne demem gerekiyor?
Nasıl?
İçeri girdiğimde ne demem gerekiyor?
Ya da sen benimle gel.
Tamam.
Görmüş olursun. Diğer siparişlere sen gidersin. Dikkat et arkana. Şimdi siparişi alacağımız yer Köfteci Yusuf. Giriyorsun içeri, müşteri ismini söylüyorsun. Müşteri kodunu söylüyorsun, alıyorsun. Kolay gelsin. Şerefi alabilir miyim? dört yüz on iki. Trendyol. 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 Hazır görünüyor ama. Kolay gelsin. Derdimizi anlatana kadar. Pakete atardık.
Götüreceğimiz yer çok uzak mı?
Şimdi bakacağız. Teslimatı sen yapacaksın ama.
Peki yemeği neden o kadar hunharca atıyorsun?
Yemek değil ki o. Çiğ ürün.
Barbarca.
Ayrıca atmadım. Normal bıraktım ben. <laughs> Biraz abartıyorsun bence.
En merak ettiğim şeylerden birini sormak istiyorum.
Ne?
Ee, bu siparişleri müşteriye vermeden yediğiniz oluyor mu?
Müşteriye vermeden yediğimiz mi?
Evet.
Sence böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Öyle bir şey yok yani.
Yok. Paket iptal olursa hani imha edin diyorlar. Bazıları imha etmek yerine ya yiyor açsa ya da başka birine veriyor paketi. Ama paketi yeme şansımız yok. Öyle bir şans yok. Yani müşterinin paketini durduk yere yiyemezsin. Paket iptal olduğu zaman olabilir.
Ama çok fazla paket iptal oluyor bu arada. İnsanlar böyle sipariş verirken dikkat etmiyor. Ya adresi yanlış giriyor ya konumunu yanlış işaretliyor. Çok fazla iptal sipariş oluyor.
Peki konum yanlış olduğunda doğru konuma götürdüğünüz oldu mu?
Yani bir kilometrenin altındaysa götürüyoruz, zorunlu zaten. Ama bir kilometrenin üstündeyse götür. Bu tamamen şeye bağlı, müşterinin nasıl konuştuğuna bağlı. Mesela bazen müşteri konumunu yanlış girmiş, adres yanlış. Müşteriyi arıyorum, konumu teyit etmek için soruyorum. Hani neresi konum, ona göre getireceğim. Adam ters ters konuşuyor ya da kadın atıyorum. Ters ters konuşuyor. Benim canımı sıkıyor. Götüreceğim varsa da götürmüyorum o paketi.
Haklı olarak.
Yok. Ya bazıları böyle arıyorsun, mahcup oluyor. Ya kusura bakma kardeşim yanlış girdim adresimi falan, getirirsen çok mutlu olurum falan diyor. Böyle tatlı tatlı konuşuyor. Zaten ister istemez insan böyle birini kırmak istemiyor. Alıp götürüyorum ben çoğu zaman bu tarz paketleri. Bugün benimle e, belki de son paket günüm de olabilir. Yarın çıkar mıyım çıkmaz mıyım bilmiyorum ama yarın akşam Bursa'ya gidiyorum. Bursa'dan da yurt dışına gideceğim.
Şu an,
Türkiye'deki son günlerimi geçiriyordum bu arada, böyle denk geldi ama.
şu an ne diyeceğimi bilemiyorum.
Öyle ya, çok fazla iyi niyetli olmamak lazım. Küçük bir nacizane bir tavsiye.
Özel olmayacaksa nereye gideceksin?
Ya inan nereye gideceğimi ben de tam kestiremedim daha. Gideceğim sadece, onu biliyorum. Ama nereye gideceğimi, ne yapacağımı henüz ben de bilmiyorum diyebilirim sana.
Umarım hayırlısı olur.
Güzel olacak inşallah ya. Ya Türkiye şartlarından ziyade sadece Türkiye şartlarından kaynaklanmıyor benim bu gidişim aslında. Birçok sebebim var. Ama Türkiye'deki yaşam şartları da şu an bu durumu tetikliyor açıkçası.
Gideceğin yerden videolar atmaya devam edecek misin?
Tabii ki. Hatta daha iyi içerikler yapmayı planlıyorum. Daha güzel içerikler yapmayı düşünüyorum gideceğim yerde. Yani sosyal medyaya başladığım zaman, başlamadan önce ben bayağı kötü bir durumdaydım. Benim sosyal medya benim için e, bir dönüm noktası oldu diyebilirim size. Yani sosyal medyaya başlamamış olsam şu an çok farklı bir konumda olabilirdim belki de. Ben ilk bu hesabı açtığım zaman da bu kadar büyüyeceğini hiç düşünmedim. Ama sonradan Allah yürü ya kulum dedi, yürüdük yani.
Ne güzel. Ben mi götüreceğim?
Bakayım bir. No yedi daire üç. Yani götürebilirsin. Birinci kat zaten. Götürebilirsin değil mi?
Umarım.
<laughs> Bir saniye. Şöyle vereyim.
Buradan mı gideceğim?
Bir dakika, ben sana yardımcı olacağım şimdi. Şu binanın ee, bak şurada yazıyor zaten üstünde.
Kaç binayı?
Zile bas. Heh, daha sipariş götürdüm. Bana dediler ki işte cezalı oyun oynuyoruz. Ee, yanımızdaki arkadaş sizinle paket atabilir mi? Ben dedim video çekersem neden olmasın? Benim işime gelir. Sonuç olarak bir konu çıkacak ortaya. Ben de paylaşacağım. Kabul ettiler. Enteresan bir şekilde ve şu anda paket atıyoruz gördüğün gibi. Gördüğün, gördüğünüz gibi ilk paketimizi de teslim ettik.
<laughs> Nasıl geliyor? Teslim ettiniz mi? <laughs> Tebrik ediyorum, ilk paketinizi attınız.
Başardım.
<laughs>
Ay çok heyecanlıydım.
Nasıl? Bahşiş aldınız mı?
Hayır, vermediler.
Yazıklar olsun.
Bence de. Ama amca çok acıkmıştı. O yüzden aklına gelmemiş olabilir.
Amca çiğ ürün sipariş etmiş. Amca çiğ ürün sipariş etmiş. Adam belli ki acıkmamış, daha pişirecek onu.
E, bu arada bilmiyorum, kuryelik kaçıyor mu ama kuryelik kazançlı bir meslek mi?
Abi canım, aylık yüz elli iki yüz bin lira para kazanıyoruz. Hiç görmüyor musunuz?
Gerçekten.
Sağda solda paylaşıyorlar ya sürekli. Kuryeler ayda yüz elli bin iki yüz bin kazanıyor diye.
Evet ama ben onların böyle havadan, balondan ibaret olduğunu düşünmüştüm.
Balon zaten şişme şeyler. Kimse o parayı kazanmıyor kurye sektöründe. Günde on dört on beş saat çalışırsan şayet, bak on dört on beş saat diyorum. Az bir zaman değil bu. on dört on beş saat bu şekilde trafikte kalıp paket atarsan günlük kazan, yani aylık kazancın elli bin altmış bin civarında bir şey olur.
Gerçekten.
Yani çok büyük bir para değil baktığın zaman. Hani iyi bir para gibi geliyor ama on dört on beş saatin karşılığı bence bu olmamalı. Bir şey göründüğü gibi değil.
Peki bunları söyleyen insanlar gerçekten paraları kazandıkları için
Evet, brüt olarak kazan. Yani genel olarak buralardayım. Bak ki Bahçeli Evler. Zeytinburnu tarafına gidiyorum. Bak şansımıza. Motordan indik, paket nerede? <laughs>
mi?
Biraz. Bu açıdan fazla çekmiyorum da bazen iyi oluyor bu açıdan. Böyle. Nasıl?
Göremedim. Mükemmele benziyor.
Ha?
Güzele benziyor.
Şimdi kurye kazançlarından bahsediyorum bak.
Bu arada unutturmadan.
Sosyal medyada adamlar şey adamlar brüt olarak kazanıyorlar. yüz yüz elli bin lira baktığın zaman fatura kesmiş adam aylık. Haftalık otuz otuz beş bin lira fatura kesmiş. Ama o paradan bize ne kalıyor acaba? Mesela biz Bağkur'umuzu, sigortamızı, her şeyimizi kendimiz yatırıyoruz. Kendi giderlerimiz var. Yeme içme. Onun dışında motosiklet bakımı, masrafı, motosiklet de bize ait. Yani her şeyi çıktığın zaman, vergilerini çıktığın zaman sana oradan çok bir para kalmıyor. Ama adamlar şeyi hesaplamıyor. Giderlerini hesaplamadan diyor ki ben bu ay yüz yüz elli bin lira fatura kestim. Tamam da o paradan sana ne kaldı? Onu bir hesaplasana. Şimdi anladın mı ne demek istediğimi?
Evet. Peki bunu kazanamayan insan neden bu mesleği yapıyor?
Ya şöyle, e, mesela adamın yüklü borçları var, acil ödemesi gereken. Adam diyor ki ben devlete borçlansam da problem değil. Ben çalışayım, gelen parayı vergiye de ödemeyeceğim. Komple borçlarımı ödeyeceğim, borçlarımdan kurtulacağım diyor mesela. Adam yapıyor. Gerçekten de mantıklı yani baktığın zaman.
Yani o açıdan bakıldığında evet.
Aman aman düşme. <coughs> Selamünaleyküm. beş numara mı abi? Hayırlı işler. İkili paket vermiş de sistem. Birini aldık. İki tane sipariş vermiş. Bir tanesi burada, bir tanesi şu aşağıdan.
Sana iyilik yapıp kapağını açmak istiyorum.
Bir dakika şunu tut ben takayım. Sen yanlış yere açtın. <laughs> Hayır hayır onu getirsene. Yanlışlıkla çantayı söktü kapıya, kapağı açayım derken. <laughs> Şunu tut ben takayım onu. O biraz zor takması.
Ben bunu böyle götüreyim.
Olur.
Koşarak.
Heh.
Çok özür dilerim. Malına zarar vermek istemiyorum.
Bana bir daha iyilik yapmazsan sevinirim.
Sanki şuranın şuraya oturması lazım.
Aynen. Ah. Heh. Heh. Şimdi oldu.
Takipçim motorunu parçaladı.
Buyurun. Teşekkürler.
İnsanın bunu göstersene.
O biraz zor açılıyor. Sen açamazsın. Kırık o.
Tamam, bundan kurtulmuş oldum.
<laughs> Arkadaş çantayı açayım derken kökten söktü çantayı. <laughs> Ee, Yekta Can. Nereye gidiyorsun? <laughs> Abi böyle bir konsept daha önce gördünüz mü ya? Takipçimi aldım resmen şu an paket atıyorum. Bu arada takipçimmiş. Kendisi söyledi. Takip etmiyor daha doğrusu ama şey görüyormuş. Videolarımı daha önce birçok kez gördüğünü söyledi. Diyor ki takip etmedim ama gördüm videolarımı daha önce. Teşekkürler. Nereye gidiyormuşuz bakalım. Bu arada yağmur yağacak sanki. Yağmur yağsa ne olur?
Yağmur altında işi bırakabiliyor muyum?
Hayır.
Neden?
<laughs> Bırakamaz.
Nasıl yani? Ama bana öyle bir şey söylenmedi.
<laughs> Bana var dendi.
Bu arada bana kaç saat çalışacağım da söylenmedi. Yani istediğim zaman bırakabiliyorum.
Ya bilemiyorum, size kalmış ama yani ben e, hadi bıraktık sizi hemen götüreyim falan yapamam. Oralara yakın bir yerdeyken şey yaparız. Bırakırım ben size olduğunu, aldığım yere. Uyarsa tabii. Ama şu an burada ben hadi bırakmak istiyorum desen seni burada bırakırım. Çünkü oraya kadar geri götürme şansım yok şu an. Üzerimde paketler var. Ve o paketler nereye gidecek bilmiyorum. Birincisi yakın buralar ama ikincisi neresi bilmiyorum. Zeytinburnu'na da atabilir mesela.
Sorun yok. Cezam neyse çekerim.
Sizin vaktiniz var mı?
Evet.
Tamam.
Sanırım.
Tamam, vaktin varsa şey yapalım. Beraber atalım. En son o taraflara gittiğimiz zaman şey yaparım, bırakırım ben seni.
Bu birazcık ne kadar?
Yani bir saat kadar. Çok mu? Yani hiç fena olmaz.
Bilmiyorum ki.
Bakalım bir hangisi? B iki dokuz. Şimdi beş numara. Daire beş mi abi seninki de? B iki beş.
Dokuz abi. Seninki ne?
Daire dokuz mu? Ver abi biz götürelim. Sana bir tane daha paket çıktı.
Allah razı olsun. Şirin mi seninki?
Nasıl?
Şirin mi?
Aynen.
Kaç kaç?
Kat dört daire dokuz asansör vardır zaten burada.
İkisi de mi aynı?
Aynen, ikisi de aynı. İkisi de aynı müşteri yani. Zaten onun için aldım. Kat dört tip.
Hangi?
Büyük ihtimalle bu taraftır abi ya. Burası, burası var ya. <laughs>
Geçen gün içeride kaldım.
Allah Allah.
Kapı bir yerden açılıyor ama tuttum şuradan atladım.
Tam açtı kapıyı. Aşağıya da dokuza basacaksın, dördüncü kata çıkacaksın. <laughs> Kolay.
İş var mı?
Nasıl?
İş var mı?
İş çok kötü abi ya.
Ne olacak böyle?
Vallahi bilmiyorum ama iş bayağı zayıf. Paket atamıyoruz. Abi ben nasıl, neyin içine düştüm şu anda ya? Bildiğiniz yolda tanıştığım, konuştuğum birini şu an aldım paket attırıyorum.
İçeride kaldım.
Oğlum nereden çıkıyor? <laughs> Hayır atlama olmaz.
Atlayayım mı?
Dur bir sağa sola bak, düğme falan olması lazım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Beklerim ben.
<laughs> Hayır harbiden kapıyı açabileceğimiz bir yer yok ki.
Bu arada videodasın.
Merhaba.
<laughs> Mehmetbyhc. Evet o.
<laughs>
Ve biz paket atıyoruz.
Az önce de içeride kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama yine yeteneklisin, hemen atladın geldin. Aa ben ne yapacağım diye durup kalmadın orada. Hadi gidelim. İkinci paketi götürüyoruz.
Geldi mi?
Hı?
Evet, bir tane daha verdim içeride. Ya hak.
İnmek, bir de binmek zor geliyor sana. Kat dört otuz üç. Asansör var yok mu bilmiyorum.
Saat dört.
otuz üç.
Otuz üç vuruyorsun.
Sen taksana. Bu arada olayı çözdüm ben. <laughs> Tak bir söyleyeceğim.
Nedir? Sıkayım mı?
Bana bırak. otuz üç.
Çok zekisin.
Bilmiyorum. O kadar zamandır paket atıyoruz boşuna mı? Acele hızlı git gel. Bekliyorum.
Vermiyor.
<laughs> Müşteri seni görüyor şu anda. Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Adam birazcık hesap sordu. Şey olarak.
Nasıl hesap sordu?
Ee, dedi ki haritadan sizi izliyorum. Ya büyük ihtimal sistemden kaynaklı bir şeydir. Sadece merak ediyorum. Benim bu kadar bu kadar kilometre gösterirken nasıl oluyor da şey daha geç getirdi falan filan tarzı bir şey.
Keşke ben götürseydim sipariş. Sen ne dedin?
Ben de şöyle söyledim. Sizden önceki verilen sipariş başka bir yere gittiği için önceliği o siparişe veriyoruz.
Hı.
Sistem o şekilde ilerliyor.
Yani iki tane sipariş vardı, götürdük. Önce birini bıraktık, sonra sizin siparişi getirdik.
Ben de önceliğin ona verildiğini, sistem bunu yapıyor diye söyledim.
Önceliği
Ne kadar doğru bilmiyorum ama.
iyi. Ya öyle zaten doğrusunu söylemiş. Mantıklı. Yeleği de sana verdim. Kuryeliğe bir adım attın. Tebrik ediyorum.
Ay bu arada fark etmedim bile.
<laughs> Hayırlı olsun.
Bakayım. Oo. Çok sıcak.
Hadi gidelim. Bir tane paket verdi.
Asansör yoktu bu arada. Fark etmedim.
Bak bu hizmeti bana değil, müşterine yaptın.
İki dakika paketle.
Abi benim işim paketlemek değil. Paketlemek sizin işiniz.
Abi yasak normalde poşet verilmiyor diyorum.
Abi bu hizmeti bana değil, müşterine yapıyorsun.
Anlamıyorum. Tamam da istiyorsan al diyorum ben. Normalde verilmiyor.
Önüme atıyorsun poşeti.
Şimdi tamam tamam paketlesin. Ne diyeyim ben?
Ya tamam uzatma ya.
Abi üzerinde Trendyol ceketini gördü ya, yeleğini.
He.
Bana böyle bakıyor.
Adamla kavga ediyoruz içeride.
Neden?
Paketi veriyor. Diyorum şu içecekleri poşete koy. Tutuyor poşet fırlatıyor bana.
Gerçekten mi?
Ya diyorum şunları insan gibi paketleyip versene. Şey poşetleyip. Diyor ki benim işim değil. Şey, benim poşet vermek benim işim değil diyor. Ya normalde yasak diyor. Ya sen müşterine hizmet ediyorsun. Bana mı hizmet ediyorsun oğlum? Versene paketi. Şey poşeti. Neyse siktir et. Biz bunlara alışıyoruz ya zaten. <coughs> Konuşmuyorum. Arkadaş aldığım için çantasını şu anda. Bir de yeleği de ona verdim.
On üzerinden.
on üzerinden on veriyorum. on bir veriyorum. <coughs> Bedavadan adam çalıştırıyoruz abi. Afiyet olsun dedim mi müşteriye?
Onlar da teşekkür ederiz dediler.
Evet. Atla.
Allah.
Her bindiğinde canıma kastediyorsun. Farkında mısın?
Akşam gittiğimde buraların hep mosmor olacak.
Farkındayım. Olsun. Her şeyin bir karşılığı var.
Canım sağ ol. Ben çok sevdim.
Kuryeliği sevdin galiba. Kolları al. Eline dikkat. Kuryeliği sevdiysen seni de kurye yapabiliriz.
Yok, ben aşırı tanıyorum.
<laughs> Sen yap, biz dağıtalım. Aa, buraya kas sağlıyorlar mıydı onu bilmiyorum ki. Sanmıyorum ama deneyelim.
Hiç şarkının çekirdesi gibi oldu.
Hı.
İnanılmaz olmuş.
Tamam. Gel gel. Kolay gelsin. Abi yönetim neresi oluyor? Ha, yukarı mı çıkacağız? Ben girişe bir yere bırakıyoruz sandım. Arkamda mısın? En azından. Ver onu.
Nereye geldik lan biz? Aman aman. Yemin ediyorum ya, filmde gibiyim şu anda. Daha önce böyle bir yere hiç gelmemiştim. Dursana müşteriyi arayayım. Tut bir dakika. Düşünme. Buraya mı gidiyoruz? Şebeke de çekmiyor. Tamam, ikinci kata çıkacağız. Sola döneceğiz. İkinci kat sol. Hayır, işin kötü tarafı şebeke çekmiyor ya burada. Arayamıyoruz müşteriyi. Büyük ihtimalle burası. Kolay gelsin. Koy bir dakika. Sipariş sizin miydi? Heh, tamam.
Ne oldu? İki kurye mi getiriyor?
<laughs> Evet abi, iki kurye getiriyoruz.
Vay, teşekkür
Şöyle vereyim, afiyet olsun. İyi günler. Geç.
Ben ben.
Adamlar şaşırdı iki kişi görünce. Bu arada bir daha buraya hayatta gelemezsin muhtemelen. Çok tuhaf bir yer. <laughs> Galeri A V M'nin şey işte e, ofis bölümü de yani bura A V M olarak çok işlek bir yer olmadığı için zaten burayı da görüyorsun. İncin top oynuyor burada. Çok tuhaf bir yer olmuş. Burası bir zamanlar çok yoğun, işlek bir A V M'ydi. Ama şu anda görüyorsun değil mi? Alt katlar, yemek katları hepsi boş. Ona rağmen burada işletmeler var yani. Bir anda korku filminin içine düştük sanki anasını satayım. Çekeyim mi? Bir saniye. Çok karanlık çıkıyor ama. Şöyle yapabiliriz. <laughs> Biraz oldu. Güzel. Açıl susam açıl.
Evet.
Evet, biz geldik. Harbiden analar yapıyormuş.
Aa, burayı biliyorum.
Düşme. Dikkat et.
Gitmedim. Bu ne?
Çarpma dedim.
Sen önce. Alayım mı?
Teslimata gidiyorum yap. Bakayım mı? Ataköy. Ee, Ataköy konakları güzel. Ama ikimizi birden alacaklar mı bilmiyorum. A Plus'ın orası. <laughs> Öyle. Ne tarafta kalıyordu? Teşekkürler. Oğlum normalde almıyorlar lan. Sen kız olduğun için bir şey demediler herhalde.
Hayır. Ben çok sevimli olduğum için kıramadılar.
Ya. Büyük ihtimal ondan
Niye? Suç benim mi üzerime kalsın?
<laughs> Ben girmedim abi içeri. Hakime ne yaptıysa yaptı.
Vermez.
Ya buralar biraz zengin, bunlar hep bahşiş veriyor. Belki sana,
Cezaevinden korkan cezaevine girsin.
belki sana bahşiş verirler.
Hı hı.
Sevimli görüp.
Kasayı getir, şeyi çantayı
Kat iki kapının altı. Şey, zile basayım.
Bakma. Şuna bakma.
Ha? Ha? İkinci kat.
Alo Hamdi Bey. Nasıl ben
Altı.
Kapının burada düğme varmış.
He.
Ben de Osmanlı kapılarını zorlar gibi zorluyorum <laughs> düğmeye basmak yerine.
Şey diyeceğim. Bahşiş aldın mı?
Hayır ben de. Aa bir saniye.
Bahşiş aldınız mı? <laughs>
Parayı kaybetmişim.
Abi aldığın ilk bahşişi de kaybetmezsin ya.
Bak.
Tebrik ediyorum. İlk bahşişimizi aldık.
yirmi Y T L.
Yarı yarıya.
Hayır canım, daha neler.
Atla. Şimdi A Plus'tan verse güzel olur. Oradan alırız, devam ederiz. Bu arada iyi gidiyoruz ha. yedi paket oldu.
Maşallah maşallah. Maşallah hocam maşallah.
İnşallah.
Ama kısa bir sigara molası.
Tamam.
Ben buradan da içerim gerçi.
Hı?
Tamam, inmemize gerek yok. Ben buradan içerim. Keş gibi.
Kamerayı kapat. Evet abi. Şu an benzinliğe geldik. Ee, su ihtiyacımız falan vardı. Onları aldık. Hakime Hanım da paketimizin sonuna geldik. Bu kadar dayanabildi garibim. Daha önce paket atmadığı için hiç. <laughs> Nasıl, güzel miydi paket atmak?
Yemin ederim daha önceden böyle bir şey olduğunu söyleselerdi böyle bir teklifte bulunmazdım.
O kadar mı yoruldun ya?
Evet.
Abartmıyor musun? Biraz?
Hep bana attırdın paketi.
Al mikrofona konuş.
Tüm paketleri bu arkadaş bana attırdı.
Ee?
Hiçbir şekilde koltuktan dahi kalkmadı.
Bak. İlk başta ne dedik?
Utanmasa.
Paketleri ben alacağım, sen atacaksın. Paketleri ben alıyordum, arkadaş atıyordu.
Çalışmıyor.
<laughs> Şimdi bir yerde bir çay içmeye, kahve içmeye gideceğiz. Daha sonra videomuzu sonlandıracağız.